Size bir soru. Dünyanın en iyi restoranlarını kim seçer? Gurmeler, eleştirmenler. Ya size bir lastikçi desem? Evet, şaka yapmıyorum. Hepimizin gidemese de bildiği o efsane Michelin yıldızları. İşte o yıldızları veren şirket bildiğiniz araba lastiği üreten Michelin. Bir lastik şirketinin lüks restoranlarda havalı şeflerle ne işi var? Her şey bin dokuz yüz yılında Fransa'da başlıyor. O zamanlar araba dediğiniz şey yeni çıkmış lüks bir oyuncak. Fransa'da toplam üç bin tane falan araba var. Michelin kardeşler lastik üretiyor ama ortada bir sorun var. Kimse araba kullanmıyor. İnsanlar arabayı alıyor, garajına çekiyor. E araba sürülmeyince ne oluyor? Lastik aşınmıyor. Lastik aşınmayınca Michelin lastik satamıyor. Adam diyor ki bizim insanların arabalarıyla yola çıkaracak bir şeye ihtiyacımız var. Ve o meşhur Michelin rehberini basıyorlar. İşte başta bu rehber bedava. İçinde araba tamircileri, benzin istasyonları, otel listeleri ve basit haritalar var. Amaç peki? Korkmayın, yola çıkın, yolda kalmazsınız. Sonra dahiyane bir fikir ekliyorlar. Rehbere restoran tavsiyeleri koyuyorlar. Ama bunu öylesine yapmıyorlar. Zamanla bu işi o kadar ciddiye alıyorlar ki gizli müfettişler tutuyorlar. Puanlama yani yıldız sistemini getiriyorlar. Ve bu yıldızlar o kadar prestijli hale geliyor ki İnsanlar sırf üç yıldızlı o özel restoranda yemek yiyebilmek için arabalarını atlayıp yüz, iki yüz hatta üç yüz kilometre yol yapmaya başlıyorlar. Peki siz arabanızla yüzlerce kilometre yol yapınca ne oluyor? Lastikleriniz aşınıyor. Yeni Michelin lastikleri alıyorsunuz. İşte pazarlama dehası budur.